Öğretmenin Sevinci. Öf dedim belimi doğrulturken. Nasıl da yorulmuşum. Oturduğum döşemenin üzerinden kalkıp kendimi yumuşak bir koltuğa attım. Gözlerimi odanın içinde dolandırırken çevreme serpiştirdiğim rengarenk uçurtmalara sevinçle baktım. Tüm renklerin gelip göz bebeklerime yerleştiğini duyumsadım. Bir gök kuşağını anımsatan upuzun ve rengarenk kuyruklarıyla yerde, masanın, sandalyelerin üzerinde duran uçurtmalarımı parmağımı uzatarak tek tek saydım. Tam on iki uçurtma. Mahallenin çocuklarına yeter mi? Geçen yıl sekiz tane yapmıştım da birkaç çocuk açıkta kalmıştı. Yetmeyecek olursa bir daha, bir daha yaparım. Öyle çok malzemem var ki. Yaşlı bedenim oturduğum koltuğa biraz daha gömülürken ilk kez yorulduğumu hissettim. Beş gündür bu uçurtmalarla uğraşıyor, onları çocukların hoşuna gidecek biçimlere sokmaya çalışıyorum. Bundan öyle büyük bir sevinç duyuyorum ki anlatması kolay değil. Koltuğuma biraz daha gömülürken yarın olsun, gökyüzü renklerle donanacak, bir yarın olsun diye mırıldandım ve göz kapaklarımın ağırlaştığını hissettim. Yattığım yerden fırlayıp pencereye koştum. Sabah olmuş, öyle güzel bir gün başlamıştı ki içim sevinçle doldu. Penceremin kanadını ardına kadar açtım ve kollarımı iki yana açarak baharı kucakladım. Baharın ılık nefesi açık yakamdan içeri girip tüm vücudumu bir müjde gibi sardı. Bugün kendimi çok canlı hissediyorum. İçi içine sığmaz bir çocuk gibiyim. Çocuksu sevinçlerle dolu olduğum için art arda neşeli kahkahalar attım. Artık giyinmeliyim. Çocuklarımın beni bahçe kapılarında ya da pencere önlerinde beklediklerini biliyorum. Heyecanlı ve sabırsız olduklarını da. Çünkü üç bahardır böyle oluyor. Giyinirken bir yandan da düşünüyorum. Öğretmen emeklisiyim. Ama emekli olmak bana göre değil. Daha doğrusu öğrencilerimden uzakta kalmak. Bu düşünceyle ve onlara yakın olma tutkusuyla bir okulun kantinini işlettim uzun süre. Mutluluk dolu günlerdi onlar. Minicik öğrenciler benden bir şey satın aldıklarında ellerindeki paraya değil, sadece o küçük aydınlık yüzlere bakardım. O anda yaşlı yüreğim bilinmedik sevinçlerle dolup taşardı. Biraz daha yaşlanınca o işi de bırakıp bu semte taşındım. Yalnız yaşıyorum. Çocuklarım ve torunlarım yok ama bu semtin tüm çocukları benim torunlarım. Kopamadığım öğrencilerim, bir de beni mutlu eden uçurtmalarım var. Kendimi bu düşüncelerden kurtarıp uçurtmalarımın yanına gittim. Onları iki koltuğumun altına sıkıştırıp hevesle dışarı fırladım. Bağırıyorum. Haydi çocuklar, öğretmen dedeniz geldi. Uçurtmalarınız geldi. Kulakları dışarıda olan çocuklar bu sesle kendilerini dışarı attılar. Bir anda çevremi sarıp bağırıp çağırmaya, uçurtmalarına kavuşmak için sabırsızca tepinmeye başladılar. Durun, durun diye bağırdım. Hepinize yetecek kadar var. Sabırsız olmayın. Şu mor renkli uçurtma senin Can. Kuyruğu alacalı olan da Gün'ün. Palyaço suratlı olanını Deniz'e yaptım. Neredesin küçük Deniz? Oh, nihayet uçurtmalarım afacan sahiplerini buldu. Çok mutluyum, çocuklar gibi seviniyorum. Küçük Deniz'in elinden tuttum, kırlara doğru koştuk.
Koyuverin uçurtmalarınızı, koyuverin rüzgara karşı. Gökyüzünde martılar gibi süzülsünler. Göğün rengine karışsın uçurtmalarınızın rengi diye haykırıyorum. Yoksa çocuklardan daha mı heyecanlıyım? Bu heyecanım çocuklara da yansıdı. Onlar da bağırıyor, çağırıyor, neşeli çığlıkları kırlarda yankılanıyor. Papatyalı tepelere ulaştığımızda uçurtmalarımızı hep birlikte baharın ılık rüzgarlarına karşı bıraktık. Onlar gittikçe yükseliyor, renkli kuşlar gibi süzülüyorlar. Gökyüzü onlarla doldu. Sanki güneş yedi rengini salıvermiş de mora, turuncuya, kızıla boyamıştı bu sonsuz boşluğu. Nasıl da süslendi gökyüzü, görüyor musun öğretmen dede diye bağırdı Can uzaktan. Sanki gökyüzüne renkli bir tül çekilmiş diye ilave etti Onur. Evet diye yanıtladım başımı gökyüzünden ayırmadan. Bakın bakın kuyruklarını nasıl da iki yana ahenkle sallıyorlar. Bana bu çocuksu heyecanı veren papatyalı tepeler mi yoksa içimde birer tomurcuk gibi açan çocuklar mı? Doğrusu anlayamıyorum. Sevgili küçüklerim haykırıyorlar. Benim uçurtmam artık o kadar yüksekte ki onu göremiyorum. Benimkisi şu anda güneşle kucaklaşıyor. Bunu görebiliyorum. Onlara gülümseyerek baktım. Bir an çocukluğumu anımsattım. Benim ve babamın elinde birer uçurtma var. Babam bağırıyor. Haydi Ali, koyuver uçurtmanın ipini. Sal gökyüzüne. Bugün gökyüzü bizim olacak. Yarışacağız seninle ve kazanacağım yarışı. Dondurma ısmarlayacaksın bana, unutma ha. Ardından neşeli kahkahalar. Yüreğim burkulur gibi oldu. Kendimi tekrar uçurtmalara ve çocuklara verdim. Elindeki yumağı yere at Deniz diye bağırdım. Sal salabildiğin kadar ipi. Bak, baharın ılık rüzgarları onu alıp nasıl da yücelere götürüyor. Onlara bakar güneşten kamaşan gözlerimi iyice ovuşturdum. Küçük denize bakıp bu mevsim en az onun kadar taze, onun kadar canlı diye düşündüm. Bu canlılığı ben de içimde duyuyorum. Kıştan çıkmak kolay mı? Bir de benim gibi yaşlı olunca insan baharı nasıl da özlemle bekliyor. Yanlarından geçen bir uçurtma ile havalanan leylekler bu rengarenk uçurtmaların içinde ahenkle kanat çırpıp bir kaybolup bir çıkıyorlar. Daha sonra uçurtmaların içinden sıyrılıp gökyüzünün masmavi boşluğunda kaybolup gittiler. Leyleklere, mavi bir atlas gibi parlayan gökyüzüne ve papatyalı tepelere uzun uzun baktım. Keşke her mevsim bu tür güzelliklerle dolu olsa diye düşündüm. Haydi yarışın, uçurtmalarınızı daha yücelere salın çocuklar diye bağırıyorum. Sanki bu uçurtmalarla birlikte göğün maviliğini kucaklamak istiyorum. Öğretmen dede, uçurtmamı kaçırdım elimden. Yakala onu lütfen, yakala diye bağırıyor küçük Deniz ve bana doğru koşuyor. Üzülme dedim, sana yeniden yapacağım. Hem öyle kocaman, öyle güzel olacak ki gökyüzünde süzülürken tüm kuşlar onu kıskanacak. Şimdi istiyorum dedi ağlamaklı bir sesle, şimdi. Kuyruğunu sallayarak gittikçe uzaklaşan uçurtmanın arkasından hüzünle baktı küçüğüm. Sanki sevinçleri de onunla uzaklaşıyor. Güngör Köknel kısaltılmıştır. Birinci etkinlik A. Aşağıda metinde geçen bazı kelimeler ve bu kelimelerin anlamları verilmiştir. Bu kelimelerin metinde kullanılan anlamını örnekteki gibi işaretleyiniz. Süzülmek, sessizce ve görünür bir hareket yapmadan havada ilerlemek.
Haykırmak. Telaş, şikayet ve benzeri sebeplerle yüksek sesle bağırmak anlamında kullanılmıştır. Gök. Mavi ile yeşil arasında olan renk uzay. Evet. Arkadaşlar burada gök uzay anlamında kullanılmıştır. Bunu işaretleyelim. Kanat. Kapı, pencere, dolap gibi dikine açılıp kapanan şeylerin kapağı. Evet, metinde bu anlamda kullanılmıştır. Pencerenin kanadı. Saymak. Evet, bir şeyin kaç tane olduğunu anlamak için bunları birer birer elden veya gözden geçirmek, sayısını bulmak anlamında kullanılmıştır. Ismarlamak. Kendi için bir şey alınmasını başkasına söylemek. Evet, bana dondurma ısmarlayacaktı diyor. Ismarlamanın metindeki anlamı budur. B. Yukarıdaki kelimeler metnin anahtar kelimeleri olabilir mi? Neden? Olamaz. Çünkü bu kelimelerden metnin konusu anlaşılmıyor. C. Okuduğunuz metnin anahtar kelimelerini belirleyip aşağıya yazınız. Metnin anahtar kelimeleri uçurtma, öğretmen, çocuk, gökyüzü, mutluluk, sevinç, heyecan ve dede olabilir. Ç. Anahtar kelime olarak belirlediğiniz kelimelerin varsa eş anlamlarını söyleyiniz. Öğretmen eş anlamlısı muallim, gökyüzü eş anlamlısı sema, dede eş anlamlısı yaşlı. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden hareketle sözlü olarak cevaplayınız. bir. Öğretmen emekli olduktan sonra neden uçurtma yapmaya karar vermiştir? Çocuklara yakın olmak ve onların mutluluklarına ortak olmak için. iki. Öğretmen uçurtma sayısını neden artırmaya karar vermiştir? Bir önceki yıl bazı çocuklara uçurtma yetmediği için uçurtma sayısını artırmaya karar vermiştir. üç. Çocuklar uçurtmalarını gökyüzüne bıraktıklarında ne hissetmişlerdir? Mutlu olmuşlar. Uçurtmalar yükseldikçe mutlulukları daha da artmış. dört. Deniz uçurtmasını kaybedince neler hissetmiştir? Öğretmen Deniz'e nasıl bir öneride bulunmuştur? Deniz uçurtmasını kaçırınca üzülmüş. Öğretmen dededen uçurtmasını yakalamasını istemiş. Öğretmen dede Deniz'e üzülme, sana yeniden yapacağım. Hem öyle kocaman, öyle güzel olacak ki gökyüzünde süzülürken tüm kuşlar onu kıskanacak demiş. beş. Siz öğretmenin yerinde olsaydınız çocukları sevindirmek için neler yapardınız? Ceplerimde şeker ve çikolatalar bulundurur, rastladığım çocuklara verirdim. Ayrıca sahaflardan okunmuş kitap satın alır, çocuklara hediye ederdim. Üçüncü etkinlik A. Metindeki emekli öğretmenin aşağıda verilen davranışlarından hareketle hangi kişilik özelliklerine sahip olduğu söylenebilir? Anı, gözlem ve deneyimlerinizden hareketle belirleyip ilgili yerlere yazınız. Çocuklarla arasında samimi ve güçlü bir bağ kurması. Çocukları seven, iyi kalpli birisi. Çocuklara verdiği sözleri tutması onun dürüst olma özelliğidir. Çocukların güvenliğini ve mutluluğunu sağlamak için gerekenleri yapması görev bilinci olan birisi olmasıdır.
Çocukların isteklerini dikkate alması da empati kurabilen birisi olmasıdır. Çocukların isteklerini dikkate alması da empati kurabilen birisi olmasıdır. Çocukların mutluluğu için çok sayıda uçurtma hazırlayıp yorulması da onun fedakar olduğunu gösterir. B. Çocukların emekli öğretmeni sevmelerinde bu özelliklerin etkisi olabilir mi? Nedenleriyle yazınız. Olabilir. Sevgi karşılıklıdır. Ayrıca çocuklar kendilerini seven ve onlara hediye veren kişileri daha çok severler. Dördüncü etkinlik. Okuduğunuz metinden bir bölüm aşağıda verilmiştir. Deniz ve öğretmeninin, Deniz ve öğretmenin olaylar karşısındaki tepkilerinden yola çıkarak duygu durumlarını belirleyip söyleyiniz. Öğretmen dede, uçurtmamı kaçırdım elimden, yakala onu, lütfen yakala diye bağırıyor küçük Deniz ve bana doğru koşuyor. Üzülme dedim, sana yeniden yapacağım. Hem öyle kocaman, öyle güzel olacak ki gökyüzünde süzülürken tüm kuşlar onu kıskanacak. Şimdi istiyorum dedi ağlamaklı bir sesle. Şimdi. Kuyruğunu sallayarak gittikçe uzaklaşan uçurtmanın arkasından hüzünle baktı küçüğüm. Sanki sevinçleri de onunla uzaklaşıyor. Şimdi Deniz'in ruh durumu üzgün, mutsuz ve çaresiz. Öğretmen ise Deniz'e şefkatle yaklaşıyor. Ona yeni bir uçurtma yapma sözü veriyor. Yeni yapacağı uçurtmanın daha büyük olacağını söylüyor. Onu teselli ediyor ve o da Deniz'in durumuna üzülüyor. Beşinci etkinlik A. Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Kişisel görüş içeren cümleleri işaretleyiniz. İşaretlediğiniz cümlelerde kişisel görüş ifade eden kelime veya kelime gruplarının altını örnekteki gibi çiziniz. Onları iki koltuğumun altına sıkıştırıp hevesle dışarı fırladım. Evet, buradaki kişisel görüş belirten kelime hevesle. Sabah olmuş, öyle güzel bir gün başlamıştı ki içim sevinçle doldu. Evet, buradaki güzel kişisel bir görüştür arkadaşlar. Bunu da işaretleyelim. Küçük Deniz'in elinden tuttum, kırlara doğru koştuk. Evet, bu, bu cümle kişisel görüş içeren cümle değildir. Bir de beni mutlu eden uçurtmalarım var. Evet, bu da kişisel görüş içeriyor. Buradaki kelime de mutludur. Onlar gittikçe yükseliyor, renkli kuşlar gibi süzülüyorlar. Evet, bu cümle de kişisel görüş içeren bir cümle değil. Benim ve babamın elinde birer uçurtma var. Bu cümle de kişisel görüş içeren cümle değil. Yattığım yerden fırlayıp pencereye koştum. Bu cümle de kişisel cümle değil. Gözlerimi odanın içinde dolandırırken çevreme serpiştirdiğim rengarenk uçurtmalara sevinçle baktım. Evet, bu da kişisel görüş içeren bir cümledir. Sevinçle kelimesi kişisel görüş bildirir. B. İşaretlediğiniz her bir cümle için sol, işaretlemediğiniz her bir cümle için sağ sütundaki bir kareyi boyayarak yandaki grafiği oluşturunuz. Yaptığınız sınıflandırmayı ihtiyaç duyarsanız öğretmeninizden yardım alarak adlandırınız ve belirlediğiniz adları sütunların altındaki ilgili yerlere yazınız. Evet, dört tane cümleyi işaretledik. Bunlar kişisel görüş içeren cümleler.
Dört tane cümleyi de işaretlemedik. Bunlar kişisel görüş içermeyen cümleler. Altıncı etkinlik. A. Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Altı çizili kelimelerde neden büyük harf kullanıldığını yazınız. Haydi Ali, koyuver uçurtmanın ipini. Evet, Ali özel isim olduğu için büyük harfle yazılmış. Özel isimler büyük harfle başlar. Nihayet uçurtmalarım afacan sahiplerini buldu. Burada da cümlenin ilk harfine büyük yazılmış. Cümlenin ilk harfi büyük yazılır. B. Yay ayraç içinde verilen kelimeleri büyük harflerin kullanımına dikkat ederek örnekteki gibi yazınız. Bu yıl Nisan ayında çocuk oyunları festival yapılacak. Buradaki Nisan küçük harfle yazılır. yirmi üç Nisan bütün çocuklar için bayramdır. Buradaki Nisan büyük harfle başlayacak. Yarın Ahmet Bey oyun parkının açılışını yapacak. Buradaki B harfi büyük olacak. Çok şık bir bey kapıda gülümseyerek bekliyor. Buradaki B harfi küçük olacak. Çocukken sokak bizim oyunlarda buluştuğumuz yerdi. Buradaki S harfi küçük olacak. Buluşma noktamızı Güneş Sokak olarak belirledik. Buradaki S harfi büyük olacak. Ağrı Dağı ülkemizin eşsiz doğal alanlarından biridir. Buradaki D harfi büyük olacak. Bu dağı gezmek isteyen birçok kişi yaz aylarında bölgeye akın eder. Buradaki D harfi ise küçük olacak. Yedinci etkinlik. A. Aşağıdaki paragraftan hareketle soruları sözlü olarak cevaplayınız. Hepimizin ortak kullandığı bazı yaşam alanları vardır. Sahil, çocuk parkı, yeşil alanlar gibi. Bu alanları temiz ve düzenli tutmak herkesin sorumluluğundadır. Gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakabilmek için çevreye karşı duyarlı olmalıyız. Bu aynı zamanda sağlıklı ve huzurlu bir ortamda yaşamımızı sürdürmek için önemlidir. Sizce çocukların zaman geçirdiği ortak yaşam alanlarının korunmaması ne gibi sorunlara yol açabilir, söyleyiniz. Çocukların kullandığı ortak yaşam alanları temiz tutulmazsa çocuklara mikrop bulaşıp hasta olmalarına neden olabilir. Ortak yaşam alanlarının düzensiz olması çocukların yaralanmalarına neden olabilir. Paragrafta bahsedilen sorumluluğun yerine getirilmesinde okuduğunuz metindeki çocukların kırlarda uçurtma uçurabilmesi arasında bir ilişki olabilir mi? Örneklerle açıklayınız. Çocukların koşup oynayabileceği kırlara ihtiyaç vardır. Düzensiz yapılaşma nedeniyle büyük şehirlerde çocukların oynayabileceği ve uçurtma uçurabilecekleri yerler kalmadı. B. Aşağıdaki görselde verilen iki çocuk arasında geçen ve çevreye karşı sorumluluğu konu alan bir diyalog yazınız. Bu çalışmada yazma aracı ve ortamını mektup, e-posta, mesajlaşma ve sosyal medya uygulamaları ve benzeri siz belirleyiniz. Ayrıca yazışmayı başlatma, sürdürme ve sonlandırmayla ilgili uygun selam ve hitap ifadelerini kullanınız. Yazma çalışmanızın sonunda yazdığınız diyaloğu konu ve anlam bütünlüğü açısından gözden geçirerek düzenleyiniz.
Yıl boyunca yapacağınız yazma ve konuşma ürünlerinizden ürün seçki dosyası oluşturunuz. Yazdığınız diyaloğu ürün seçki dosyasına ekleyiniz. Ali, merhaba Mehmet. Mehmet, merhaba Ali. Ali, çöpün kenarında ne yapıyorsun? Mehmet, etrafa atılmış çöpleri topluyorum. Ali, boş versene, temizlik görevlisi onları toplar. Mehmet, çöplerimizi çöp kovasına atmalıyız. Ali, haklısın Mehmet, ben de sana yardım edeyim. Mehmet, parklar hepimizin. Parkları korumalı ve temiz tutmalıyız. Sekizinci etkinlik. Aşağıdaki yay ayraçların içine uygun noktalama işaretlerini yazınız. Emre ve ailesi iki hafta sonra gerçekleşecek olan ödül töreni için sabırsızlanıyordu. Burada cümle bittiği için nokta koyalım. Beklenen gün sonunda gelmişti. Gene cümle bittiği için nokta koyalım. Emre en yakın arkadaşı Ahmet, virgül, Eren ve Yasin ile buluşup yola çıktı. Cümle bittiği için nokta koyalım. Okulun bahçesine geldiklerinde her yerin rengarenk balonlarla süslendiğini gördüler. Cümle bittiği için nokta koyalım. Emre satranç turnuvasında okul birincisi olmuştu. Şimdi buraya nokta koyacağız. Sıra bildiren ifadelere nokta konur. Birincisi. Evet ve bu başarısından dolayı öğretmenleri, arkadaşları ve ailesi onunla gurur duyuyordu. Buraya virgül koyacağız. Buraya da nokta koyacağız cümle bittiği için. Okul müdürü, kıymetli öğrenciler. Evet, buraya bir virgül koyacağız. Okul müdürü, kıymetli öğrenciler, virgül, bu başarı hepiniz için bir ilham kaynağı olacaktır dedi. Buraya nokta koyacağız. Törenden sonra Emre ve arkadaşları kutlamalara devam etmek için M. Kemal Parkı'na gitmeye karar verdiler. Evet, bakın burada bir kısaltma var. O yüzden nokta koyacağız. Galiba bu Mustafa Kemal Parkı olacak. Sonra cümlenin sonu geldiği için nokta koyacağız. Çocuklar gün boyunca parkta koştular. Koştular, koştular. Evet, en sona da üç nokta koymalıyız. Aralara da virgül koyacağız. Dokuzuncu etkinlik. Aşağıdaki görselde bir uçurtmanın yapım aşamaları gösterilmiştir. Görselde verilen işlemde ne yapıldığını boş bırakılan alanlara yazınız. bir. üç çıta üst üste konuluyor, tam orta nokta belirleniyor. Çıtalar çivi ile birbirine tutturuluyor. üç. Çıtaların etrafına ip dolandırılıyor. dört. Çıtaları kaplamak için naylon kesiliyor. beş. Kesilen naylon yapıştırılıyor. altı. Bir ipe kuyruk olacak şekilde şeritler bağlanıyor. yedi. Uçurtmanın kuyruğu hazırlanıyor. sekiz. Parçalar birleştiriliyor. Uçurtma uçmaya hazır hale geliyor. A. Okuduğunuz kitaplardaki kahramanlarla aranızda bir bağ kurar mısınız? Nedenini söyleyiniz. Evet, kurarım. Kendimi kahramanın yerine koyarım. B. Aşağıdaki olayın anlatıldığı hikaye için bir kahraman oluşturunuz. Kahramanınızın özelliklerini ilgili yerlere yazınız. Yazarken aşağıdaki yönergeleri dikkate alınız. Anlatmak istediklerinizi kullanacağınız kelimelerin eş ya da yakın anlamlarını tercih ederek yazınız.
Kelime ya da kelime gruplarını yazma konumuza uygun kullanınız. Hikayedeki olay. Bir grup çocuk mahallelerinde oynadıkları sokak oyunları sayesinde bir araya gelir ve güçlü bir dostluk kurar. Oyunlar arkadaşlıklarını güçlendirir ve deneyimlerini paylaşmalarını sağlar. Benim kahramanım adı Fatih. Dış görünüşü orta boylu, siyah saçlı, kahverengi gözlü, kırk beş kilogram ağırlığında. Korkuları yükseklik korkusu, karanlıkta kalmak korkusu, bir de ailesinin parçalanması korkusu. Yetenekleri futbol oynamak, resim yapmak. İlgi alanları bilgisayar oyunları ve yazılım dünyası. Alışkanlıkları abur cubur tüketmek ve oyun oynamak. on birinci etkinlik. Aşağıdaki ifadeleri doğru veya yanlış olmaları yönünden değerlendiriniz. Kutuların numaralarını takip ederek yönergelerden hareketle Keloğlan'ı hazineye ulaştırınız. Sınıflar arası futbol turnuvası yarın başlayacak. Cümlesinde yay ayraç içine nokta konulmalıdır. Evet, bu ifade doğrudur arkadaşlar. Buraya nokta koyacağız. Doğru olduğu için bir adım sağa gittik. Evet, başlangıç burasıydı. Bir adım sağa gittiğimizde buradayız. iki. Doktor Burhan Bey sporcu yaralanmaları konusunda açıklamalarda bulunacak cümlesinde yay ayraç içine virgül konmalıdır. Bu yanlıştır. Çünkü doktordan sonra nokta konulur. Yanlış olduğu için bir adım aşağı gideceğiz. Yani şuradayız. üç. Zehra okul arası koşu yarışmasında birinci olmuş cümlesinde yay ayraç içine virgül konmalıdır. Hayır, yanlış. Buraya nokta konulmalıdır. Yanlış olduğu için bir adım sağa gideceğiz. Buraya geldik. dört. bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Çocuk Hakları Bildirgesi kabul edilmiş cümlesinde yay ayraç içine nokta konmalıdır. Evet, bu doğru. Bir adım aşağı gideceğiz. Bulunduğumuz yerden bir adım aşağı gidince buraya geliriz. beş. Biraz daha dikkatsiz oynarsak ikinci olmak yerine üçüncü olacağız cümlesinde yay ayraçların içine nokta konulmalıdır. Evet, bu doğrudur. Her ikisine de nokta konulacak. Bir adım sağa git dediği için buraya gideceğiz. altı. Ahmet, Mehmet ve Rıza okuldan çıkınca gelecekmiş cümlesinde yay ayracın içine virgül konulmalıdır. Evet, bu doğrudur. Bir adım sağa dediği için buraya gideceğiz. yedi. Soğuk havada dışarıda oynayan Buğra, Ayşe, Murat ve İnci hasta olmuş cümlesinde yay ayraçlarının içine nokta konulmalıdır. Hayır, yanlış, virgül konulmalıdır. Bir adım aşağı gideceğiz. Şuradayız şimdi. Yapılan yarışmalarda sınıfça üçüncü olduk cümlesinde yay ayraçlarının içine virgül konmalıdır. Yanlış arkadaşlar. İkisine de nokta konulmalıdır.
Dolayısıyla bir adım sağa gittiğimizde evet bakın çıkışa ulaşmış olduk. on ikinci etkinlik A. Büyüklerinizle gittiğiniz piknik, gezi ve benzeri etkinliklerde neler yapmaktan hoşlanıyorsunuz? Söyleyiniz. Ailecek gittiğimiz piknikte doğa gezisi yapmayı çok seviyorum. Babamla birlikte tepelere tırmanmak, ağaçların arasında dolaşmak çok zevkli oluyor. B. Kare kodu okutarak metni dikkatlice dinleyiniz.
Mehmet ve dedesi. Mehmet, dedesiyle geçireceği bu eğlenceli günü sabırsızlıkla bekliyordu. Dedesi, kahvaltıdan sonra torununu alıp eski bir kitapçıya götürdü. Kitapçıda Mehmet'e kendi çocukluğundan kalma öykülerden bahsetti. Eski oyuncakları ve kitapları incelediler. Geçmişle ilgili sohbetler içinde kayboldular. Mehmet ve dedesi öğleden sonra parka gidip piknik yapmaya karar verdiler. Kısa çimlerin üzerine oturup annesinin hazırladığı lezzetli sarmaları, börekleri yedikten sonra tahterevalli'de eğlenceli bir denge oyununa başladılar. Dedesi çocuğa kendi çocukluğundaki oyunları öğretirken parkın içindeki çizgilerde kaplumbağa yarışları düzenlediler. Birlikte geçirdikleri zamanın değerini daha da iyi anladılar. Akşam üzeri bir dondurma tezgahından renkli ve lezzetli dondurmaları alıp yerken Mehmet dedesine "Bugün gerçekten harikaydı dede" dedi. Eve dönerken çocuğun yüzü dedesiyle geçirdiği bu eğlenceli günün verdiği mutlulukla gülüyordu. Komisyon.
C. Mehmet ve dedesi kitapçıda neler yapmıştır? Dedesi Mehmet'e kendi çocukluğundan kalma öykülerden bahsetmiş. Eski oyuncakları ve kitapları inceleyip geçmişle ilgili sohbet etmişler. Ç. Dinlediğiniz metinde ne anlatılmaktadır yazınız. Mehmet ile dedesinin bir gün boyunca yapmış oldukları anlatılmış. D. Aşağıdaki cümlelerden hangisi dinlediğiniz metindeki geçmişle ilgili sohbetler içinde kayboldular cümlesiyle yakın bir anlam taşımaktadır? Dedesinin çocukluğunda okuduğu kitapları merak eden Mehmet dedesine pek çok soru sordu. Mehmet ve dedesi eski zamanlarla ilgili derin bir sohbete daldılar. Dedesi anılarını Mehmet'e uzun uzun anlattı. Evet, geçmişle ilgili sohbetler içinde kayboldularla, bakın bu ikinci cümle, Mehmet ve dedesi eski zamanlarla ilgili derin bir sohbete daldılar. Yakın bir anlam taşımaktadır. Bunu işaretleyelim. on üçüncü etkinlik. Konuşalım. A. Dedenizle vakit geçirme fırsatınız oldu mu? Evet, oldu. B. Dedenizle bir gün geçirdiğinizi düşününüz. O gün yaşadıklarınızı, dedenizle yaptıklarınızı, oynadığınız oyunları, duygu ve düşüncelerinizi de katarak anlatan bir konuşma yapınız. Konuşurken aşağıdaki yönergeleri dikkate alınız. Konuşmanızın amacını, bilgilendirme amaçlı, olaya dayalı anlatım, mizahi konusunu ve türünü belirleyiniz. Konuşmayı başlatma, sürdürme ve sonlandırmaya yönelik uygun selam, hitap ve bitirme ifadelerini kullanınız. Olay, konu, durum ya da problemlerle ilgili size yöneltilen soruları cevaplayınız. Konuşmanızda bu temada öğrendiğiniz geleneksel oyunlar, eğlence, işbirliği, sorumluluk, tekerleme gibi söz varlıklarını kullanınız.
Konuşmanızda yabancı dillerden alınan ve dilimizde henüz yaygınlaşmamış kelimelerin yerine Türkçelerini kullanmaya özen gösteriniz. Cuma namazı. Merhaba, benim adım Efe. Bugün dedemle cuma namazına gideceğimiz için çok mutluyum. İlk kez cuma namazı kılacağım için heyecanlıyım. Bugün cuma günü olduğu için banyo yaptım ve temiz elbiseler giydim. Camiye gitmeden önce abdest aldık. Abdest almayı biliyordum. Dedemle beraber mahallemizdeki Mevlana Camisi'ne gittik. İmam vaaz veriyordu. Vaazında namaz kılmanın öneminden bahsediyordu. Cami dolmuş, yeni gelenlere yer kalmamıştı. Müezzin, muhterem cemaat, safları sıklaştıralım, cemaat dışarıda kaldı diye anons yaptı. Ezan okununca namazımızı kıldık. Duamızı yaptık ve camiden çıktık. Dedem namazdan sonra beni pastaneye götürdü. En çok sevdiğim pastadan aldı. Çok sevindim. Beraber pastalarımızı yedikten sonra evimize gittik.